Başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın ve hadi başlayalım. Arkadaşlar bir de bugün hastayım, o yüzden e, bir like'ınızı abonenizi alırım. Ve hadi başlayalım. Evet çocuklar, bugün ben size bölme öğreteceğim. Bölme mi? Şşt, Mahmut. Efendim. Galiba ayva yedik. Evet lan yedik ha. Lan duydum. Lan duydum. Bu deşmiş bölmeymiş. Ben, ben, öğretmen bizim için nasıl yapacağız? Evet lan nasıl yapacağız lan ben biraz öğretmen öğretti ama ee, ben hatırlamıyorum. Ben de. Ne? Ne? Arkadaşlar şu kağıtları verin. Yani dur kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört. Heh, tamam, eksik yok. Ve şimdi kağıtları verin. Evet, kağıtlarımız burada. Ee, Sam, Ali, al. Tamam. Evet. Mahmut, al. Allah! Mahmut al. Ee, şimdi e, çocuklar alın. Şurada. Allah! Öğret Oğlum öğretmen kağıdı o kadar iyi atıyor ki adam basketbolcu olması gerekiyor. Ee, şimdi al. Diğer yaramaz çocuk. İyi. İyi. Kayıp ayvayı yedim. Evet. Evet, şimdi süreyi başlatıyorum. Ne? Süre mi? Bir, yap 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 yap. İyi ki en zekisin. Hocam ben yaptım. Wow. Dut dut dut. Hmm, çöp. Hmm. Benimki de bitti hocam. Hadi ki, aa kafam. Uy. Uy. Dur dur. Lan şunu masaya be çocuğum, bur burada oturuyoruz ya. Sandalyeyi ne atıyorsunuz? İyi. Dur ben YouTube'da mı? Yap yap yap. Hocam benimki de bitti. Wow.
Uy. Vay çocuğum, ne yapıyorsun lan? Çocuğum sen e, normalde e, en beyinsizdin. Buna, bunu nasıl yaptın lan? Baktım. Hocam benimki de bitti. Uh. Puy. Hop. Du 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 du. Ya gel bir okul patlatak ya. Şu kattakiler ne rahat yapıyor? Ah, bu bugün rahat. Bugün ders boş ya. Öğretmen de yok. Hı, öğretmen de yok ya. Ders boş ya. Evet lan. Evet. Hı. Dum dum. Gel bomba yerleştirdik bir yerlere, tamam. Tamam, her yere bomba yerleştirdik yeter, tamam. Ateş bak. Dum dum dum. Aa! Yanıyorum anam. Üst katta ne oldu lan acaba? Evet. Aa, hayır. Aa, aa. Yanıyorum. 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 Hayır. Hayır. Ah. Kaçın. Ah. Evet. Lan üst katta hoca pat patates game oldu. Dın dın ç, dı dı dın dın ç, dın dın ç, dı dı dın dın ç, dın dın ç, dı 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 dın ç. What you? Aa!
Oy. Geldi gelmeyecek. Kardeşim dur seni iyileştireceğim. Ya gel. Vaşçı. Hı, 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 hı. Hı. Kardeşim bana healing var. Ha, yok gerek yok. Dur sana regen basacağım. Hi- Ah! Ay. Hala bir yerler kırılıyor. Ha. Hala bir yerler kırılıyor. Hmm. Evet. Hoca da ikiye bölünüyor. Dum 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 dum. What the fuck? Hey. Dum dum ç, dırırım ç. Hala bir şeyler kırılıyor. Dım dım ç, dım dım ç, dım dım. Anne diyor patates heykel düşüyor. Heykel düşüyor. Heykel kırılıyor. Heykel patates oluyor. Heykel kırıldı. Yani patates kayboldu. Hmm. Dım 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 dım. Ve izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.